Gidiyor, yoldayız. Planlar değişti. Asıl hedefimize hızlı bir şekilde yöneldik. Asıl hedefimiz Fethiye. Üçüncü arkadaşımız Ümit'in kardeşi işleri erken bittiği için Uşak'tan Fethiye'ye biletini aldı, şu an yolda. Biz de Anamur'dan otobüse bindik. Fethiye'ye geçiyoruz.
Bazen e, planladığımız her şey yolunda gitmiyor. Hayat bize otostop çekmeyi değil de <laughs> otobüse binin dedi. Kendinizi yormayın dedi artık. E, yeterince yorulacağız.
Kamerayı çevirebiliyor musun?
E, o yüzden o yüzden o yüzden biraz daha
<laughs> Otobüsteyiz. Muavinle samimi olduk. Sağ olsun bize yardımcı oldu biraz. O da şey yapıyor. Karşımızda bizi güldürmeye falan çalışıyor şimdi. Kasılıyor falan.
gubardı gubardı.
Ee, tamam, çekme.
<laughs> Evet arkadaşlar. O yüzden otobüste devam.
Fethiye'de görüşürüz. Otogara varınca yine açacağız ama çok aciz. Bunun yüzünden yemek memek de yiyemedik hiçbir yerde.
Sabahtan beri yiyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sabahtan <laughs> beri yiyor.
Cidden, cidden yalan söylüyoruz. Sabah sadece bir simit yedik. Tamam mı? Ondan sonra yola çıktık. Otostop, otostop. Ondan sonra otogara vardık. Hızlıca bilet aldık. Otobüs bekliyormuş zaten. Otobüse bindik. Yolda gelirken bir tane sandviç yedik. Daha demin. Saat kaç?
Allah'tan kork ya.
Saat yirmi iki.
Yediğin çerezler, cipsler, simitler, <laughs> çubuklar, çikolatalar.
Ya ya geç canım. <laughs> Saçma. Yalan. Yalan söylüyor.
Neyse. Arkadaşlar görüşürüz.